Hem Arda Güler'in hem de Fenerbahçe'nin gündemiyle devam edeceğiz. Bir canlı bağlantımız var. Ahmet Selim Kul bizleri bekliyor. Son detayları, son bilgileri kendisiyle konuşacağız. Ahmet Selim Kul, hoş geldin yayınımıza. Fenerbahçe'yi konuşacağız ama istersen Arda Güler'le başlayalım. Tarihi anlara hep birlikte tanıklık ettik az önce. Duygu dolu anlar da yaşandı. Hem Arda tarafı hem de ailesi tabii ki övgü dolu sözlerde tabii aldı. Hak etti de ayrıca. Sen neler söylersin? İstersen bununla başlayalım.
Biz de önce bir spor sever olarak, ardından spor medyasında çalışan birisi olarak başta tabii ki Arda Güler'e, Fenerbahçe Kulübü'ne, Gençler Birliği Kulübü'ne, Başkan Ali Koç'a, ailesine, Serap Güler'e, Ümit Güler'e, babasına, hepsine teşekkür etmemiz gerekiyor. Bugün gerçekten <laughs> biz de gurur dolu. Yani Arda'nın basın toplantısı başından sonuna kadar. Zaten Real Madrid dünyanın en büyük kulübü. Ee, müthiş bir kulüp kültürleri var. Çıkarmamız gereken o kadar çok ders var ki sadece şu imza töreninden bile hepimizin basın olarak da kulüpler olarak da hani aradaki uçurumu da biraz gördük. O açıdan da e, tatlı bir e, hüzün de bıraktı. Ama muhteşem şeyler e, yaşadık. Arda transferinin biz yeterince algılayamadığımızı düşünüyorum. Yani biz bazı detayları paylaştığımızda insanlar e, biraz bunu tiye alıyorlar. E, ben söyledim. Florentino Perez Arda'ya diyor ki bizim takımımızda her şey var. Bir tek sihirbaz yok. Sen bu takımın sihirbazı olacaksın diyor. E, bizde hala işte şey diyenler var. Bun-, bunlar konuşulurken Arda yapabilir mi, yapamaz mı? Bu ayrı bir konu. E, Arda Güler e, Türk futbolunu orada temsil edeceğine, Fenerbahçe'yi Türk futbolunu orada çok iyi temsil edeceğine fazlasıyla güveniyor. Kendisine fazlasıyla güveniyor. Dileğimiz o ki Arda Güler bizi en iyi şekilde temsil eder. Bugün yine o özgüvenli tavrını gördük. O kendine güvenen tavrını gördük. İspanyol basını sıkıştırdı. Kiralanacaksın galiba şeklinde sorularla sıkıştırdı. O oynamak istediğini, süre bulacağına inandığını belirtti. Arda Fenerbahçe'de de aynıydı. Hep aynıydı. Ben bunu da anlattım. on üç yaşında Gençler Birliği'nde gitme, Fenerbahçe'de kaybolursun, orada altyapıda gençlere çok önem vermezler dendiğinde Arda Güler ben buradan on, e, Fenerbahçe'ye gideceğim, Fenerbahçeliyim, orada da oynamak istiyorum, on sekiz yaşında da Avrupa'ya gideceğim demişti. Bu hedefini de tam anlamıyla gerçekleştirmiş oldu. Biz bir kez daha Allah ayağına taş, de, e, taş değdirmesin diyelim, nazar değmesin diyelim. E, umarız bize o kadar büyük mutluluklar yaşatır ki o önünde poz verdiği kupaları arttırmak adına, Şampiyonlar Ligi kupalarını arttırmak adına, milli takımımıza e, Belki kupalar, belki finaller yaşatmak adına Arda'nın yolu açık olsun diyoruz. Türk gençlerinin de Arda'nın peşinden ilerlemesi için e, duacıyız. Dileğimiz bu yönde olduğunu belirtelim. Arda konusu bu şekilde, transfer haberini aktardık, detayları aktardık ama tabii ki bir yandan da Fenerbahçe'de gündem e, hareketli, transfer gündemi hareketli. Sadece gelecek oyuncularla ilgili değil, gidecek oyuncularla ilgili de çok sayıda e, e, hareket olduğunu belirtelim. E,
Sabah sözünü kesiyorum. Sabah sen yine bir kırmızı vermiştin bizlere.
evet.
Batshuayi ile ilgili Suudi Arabistan'dan ilgiler olduğunu ama tabii e, teklif e, para düzeyinde henüz bir anlaşma sağlanmadı. İki taraf da bunu konuşacak. Şimdi tek tek bütün isimleri saymak istemiyorum ama Batshuayi ile ilgili detayları öğrenmek istiyorum. Ferdi'ye Inter'den bir ilgi var. E, bunu da aynı zamanda sormak istiyorum. Bir de tabii Zaha transferi ne durumda? Onun da detaylarını dinlemek isteriz.
Demet, Batshuayi ile ilgili yedi buçuk milyon euroluk bir teklif geldi e, Suudi Arabistan kulüplerinden. E, yedi buçuk milyon euroluk bir kulüp geldi. E, şunu ifade etmek istiyorum. E, Batshuayi şu anda İstanbul'da kalmakta e, gayet mutlu. Suudi Arabistan tekliflerine de sıcak bakmıyor. Ama Suudi Arabistan kulüplerinde ne kadar çılgın teklifler yapabildiklerini biliyoruz. Bu yüzden e, değişkenlik olabilir mi bu süreçte, zaman içerisinde göreceğiz. Fenerbahçe'de bu teklife şöyle, Batshuayi eğer ayrılmak istemezse Fenerbahçe Batshuayi'den gayet mutlu. Hani oyuncuyu satma gibi düşüncesi yok. Çok iyi bir forvet Batshuayi. Ama dediğim gibi hani bu teklif ileride farklı rakamlara giderse durum değişebilir. Fenerbahçe'de eğer oyuncu tekliflere sıcak bakmaya başlarsa hani yedi buçuk milyon euroluk teklifi kabul etmeyi düşünmüyor. on milyon eurodan aşağısına da oyuncuyu bırakmayı düşünmüyor. Dediğim gibi bu bir hani biz şu anki durumu anlatıyoruz. Şu andan baktığımızda Batshuayi'nin bu teklife çok sıcak bakmadığını söyleyebiliriz. Ama e, bu işin içinde tabii maddi konular var, değişebilecek teklifler var, değişebilecek detaylar var. Bundan dolayı e, Batshuayi ile ilgili süreç bu şekilde. Arap, Suudi Arabistan kulüplerinin ilgisi var. yedi buçuk milyon euroluk teklif geldi. Şu anda Batshuayi ama İstanbul'da oldukça mutlu. Ayrılmayı da çok fazla düşünmüyor. Bunun dışında Ferdi Kadıoğlu ve Inter'in Dumfries satılırsa resmi teklif yapmasını beklediğimiz bir isim. Inter'le, e, Ferdi ile sadece Inter değil birçok ilgilenen kulüp var. Önümüzdeki dönemlerde şimdi şöyle, Fenerbahçe Ferdi'yi satmayı düşünmüyor. Ferdi ile devam etmek istiyor ama bu teklifler e, yirmi milyon euroların üzerine gidebilir. Bu ilgi, bu teklifler rekabetle birlikte, ya böyle bir e, futbolda beklentiler vardır. Bu beklentiler de genelde gerçek dönüşür. Ferdi ile ilgili transfer döneminde E, yarışla birlikte bu teklifler yirmi milyon euronun üzerlerine gidebilir. Henüz buralarda değil e, tabii ki teklifler ama buralara giderse de e, Demet, konuya bakış açısı değişebilir ama şu anda Fenerbahçe'nin oyuncuyu satma düşüncesi yok. Ferdi de Fenerbahçe'de devam etmeye hazır. E, bu şekilde Ferdi konusunda anlatalım. E, Ferdi'ye de ama transfer döneminde adını başka kulüplerle, başka tekliflerle sık sık duyacağımızı ifade edelim. Zaha konusunda benim duyduğum kadarıyla bekleyiş sürüyor. Dört takımın teklifi önünde. E, Fenerbahçe bana göre Crystal Palace, ya Zaha'nın açısından, Zaha'nın ailesi daha farklı düşünüyor. Lazio'ya gitmeleri gerektiğini düşünüyor daha çok. Fenerbahçe'ye gitmeli e, diyenler de var ailesinde. Kendisi biraz daha Crystal Palace'da devam etmeye yakın ama Crystal Palace dışında Fenerbahçe'nin teklifine daha sıcak. Yani buradan bir karar çıkacak. Ee, henüz bu karar da çıkmadı. Benim öğrenebildiğim kadarıyla çıkmadı. Tabii dün bitti haberleri sosyal medyada, yani sosyal medyada tabii herkes e, yapıyor işte haber.
Evet. Evet.
Kimsenin e, gerçek olduğu detaylar önemli, bunlar önemli olmadığı için böyle haberler çıktı ama henüz en azından böyle bir şey duymadığımızı belirtelim.
Evet.
Fenerbahçe bekleyişte Zaha konusunda. Yine bunun dışında Szymański, Sebastian Szymański, Fenerbahçe'nin takip ettiği Polonyalı orta saha on milyon eurolara kadar çıktı Fenerbahçe.
Hı hı.
Oyuncu Rusya'da devam etmek istemiyor. Öyle veya böyle Avrupa kupalarında bir şekilde boy göstermek istiyor. Feyenoord'da geçen yıl Orkun Kökçü ile birlikte takımı şampiyonluğa götüren oyunculardan biriydi. Feyenoord'da kiralık olarak almak istiyordu ama kiralık gitmeye sıcak bakmadığı için oyuncu Feyenoord da aslında bonservis teklifi yaptı ama Fenerbahçe'nin çıktığı rakamlara çıkamadığını ifade edelim.
Hı hı.
Ee, hiçbir şekilde e, Fenerbahçe'nin tekliflerinin daha iyi olduğunu belirtelim. Bu transferle ilgili, oyuncunun bakış açısıyla ilgili, Fenerbahçe'nin önerdiği kontratla ilgili pozitif şeyler duyuyoruz. Pozitif bir süreçte olduğunu duyuyoruz. Dün biz haberi paylaştıktan sonra bu ismi de gerek Türkiye'de gerek Avrupa'da ilk biz duyurduk e, seyircilerimize. Biz duyurduktan sonra Rus basınında da gayet olumlu haberler çıkmaya başladı. E, süreci takip ediyoruz. Pozitif bir ilerleyişi olduğunu belirtelim bu transferin. Fenerbahçe Becao transferinde Udinese'nin özellikle taleplerinin de artmasıyla beklemeye geçti. Başka oyuncularla temas kurmaya geçti ama Becao defteri de kapanmadı. Sadece şu kısa ki bu süreci de en doğru şekilde aktardık. Hani insanlar bitti geliyor derken henüz bonservis konusunun çözülmediğini söylemiştik. Ondan dolayı bu süreçte biraz daha uzadı. Fenerbahçe Becao yine dönecektir. Eğer bir takım çok para verip işi bitirmezse Fenerbahçe Becao yine dönecektir ama biraz daha bekleme taktiğine geçildiğini ifade edelim.
Bir de kaleciye istersen kısaca değinelim.
Ee, evet.
Aslında çok sık konuşmadığımız bir konu ama çok da merak edilen bir konu. Çünkü İrfan Can artık eski formuna kavuştu, iyileşti. Ee, Özür dilerim, Altay eski formuna kavuştu, iyileşti. İrfan Can'ın performansı zaten çok iyiydi. Ama şimdi bir yabancı kaleci iddiası var. De Gea ismini çok fazla duyduk. Hatta bugün gazetelerde menajerinin İstanbul'a geleceği bile söyleniyordu. Bir yabancı kaleci ihtiyacı var mı? Böyle bir transfer gerçekleşecek mi? Son detaylar nelerdir?
E, Demet, e, kaleci konusunda Fenerbahçe'nin bir yabancı kaleci alma planı var. Şunu ifade edelim. Altay'la da Altay'ın da ayrılma ihtimali var. Bu ikisi birbirine bağlı bir denklem. Çok çok böyle birbirinden bağımsız bir denklem değil. Bir de genel yerli konusu önemli. Üç yerli oynaması gerekiyor en az sahada.
Evet.
Bu konunun da içine katarak Fenerbahçe, çok özür dilerim, total bir karar vermek karar vermek zorunda kalacak. Ee, Perin'le işte Livakovic konusu vardı. Fenerbahçe sekiz milyon eurolara kadar çıktı. Ee, Villarreal bu paraları çıkmadı ama oyuncu Villarreal'i daha çok istiyor. O yüzden orada bir belirsizlik oldu. Orada da Fenerbahçe teklifiyle birlikte beklemede, hani Fenerbahçe'nin iyi bir teklif var ve beklemede, o konuda işte beklemeye geçince diğer kalecilerle temas başladı. Biz e, yine D H <coughs> özür dilerim, De Gea ismini duyurduk. Şartlarını sorduğunu duyurduk. Bu oyuncunun bu oyuncuyla ilgili masaya oturulacak ama tabii şartları yüksek olduğu için ben bu transferle ilgili böyle çok vaatkar konuşmak istemiyorum. Farklı kaleciler de gündeme gelir ama bunu tamamen hissiyat olarak söylüyorum. Tamamen hissiyat olarak, hani hiçbir bilgiye dayanmadan Fenerbahçe'de Altay'la bir şekilde bu Altay'ı da Manchester United istiyor. Bu, bu haberi söylediğimizde insanlar biraz şaşırabiliyor ama Altay'ın benim öğrenebildiğim kadarıyla beş buçuk. Hatta şöyle bir şey de bugün öğrendim. Ee, geçtiğimiz yıl beş buçuktu, bu yıl sekiz buçuk oldu diye. Yani rakamda sıkıntı olabilir ama on milyon euroyu geçmeyen, benim duyduğum kadarıyla beş, e, bir kontratta çıkış maddesi var. Yani bu parayı veren Altay serbest statüsüne geçirebiliyor. Bu parayı ödeyen Altay'la istediği gibi görüşebiliyor. Bundan dolayı e, Ten Hag da Ajax'tan Altay'ı bildiği, tanıdığı için, yeteneklerini az çok bildiği için o dönem takip ediyordu Fenerbahçe'deyken.
Evet.
Manchester United için cazip bir seçeneğe dönüşüyor. İkinci kaleci konumu için biraz da beş milyon euroya buraya bir kaleci katma ihtimali bulunuyor. Bundan dolayı da Altay'ın ayrılma ihtimali var. Farklı ilgilenen kulüpler de var. Bu iki konu birbirine bağlı. Fenerbahçe'nin kalecisi Altay da olabilir önümüzdeki sene. Yabancı kaleci de olabilir. Ama dediğim gibi şu anda bu çalışmalar yapılıyor. Durum bu şekilde. Biz yaşandıkça devam etmeye, anlatmaya çalışacağız ama şu an bu. Bir yandan Fenerbahçe yabancı kaleci arıyor. Bir yandan Altay'la ilgilenenler var. Ama iki tarafta Fenerbahçe'de Altay'da aradıklarını bulamazsa, istedikleri şartlarda istedikleri şeyleri bulamazsa bu birlikteliğin devam etmesinin önünde de bir engel yok.
Peki seni bulmuşken bir soru daha sorayım istersen.
Tabii.
Şimdi Arda Güler'i uğurladık. Hepimiz için hüzünlü bir vedaydı ama bir yandan da tabii ki gururlandık. Ama ilk soru şu anda Fenerbahçe'de on numarada kimi göreceğiz? Bütün taraftarlar bunu merak ediyor. En azından ilk etap için acaba takım içinden bir oyuncu mu bu bölgede görev yapacak? Yoksa bu transfer E, kesin gerçekleşir diyor musun?
Ya Szymański'yi biraz daha bu bölge için söyleyebiliriz. Direkt on numara değil ama biraz daha iki tane sekizin önünde on oynarken daha iyi performans verebilen bir isim. Bu yüzden Szymański transferini Arda Güler'in yerine demek istemiyorum. Arda çok başka bir yetenek.
Evet, <laughs> onu demeyelim.
Evet, yani Arda başka bir şey ama yani şimdi dört iki üç bir oynayacak Fenerbahçe. Ee, iki ön libero, iki sekiz numara, ön libero altı sekiz, önünde biraz daha on gibi. Tabii günümüz futbolunda böyle bir şey kalmadı ama şunu net söyleyebilirim. İrfan'ı mesela burada sık sık göreceğiz. İrfan Can Kahveci'yi on numara pozisyonunda ki daha asil mevki de burası oluyor biraz da.
Hı hı. Zaman zaman da bunu dile getiriyordu aslında.
Aynen öyle Demet. Bunu sık sık da diyebiliriz hatta. <laughs> Ne zaman konuşsa e, bunu dile getirebiliyor. İrfan Can Kahveci e, orada görecek. İsmail Hoca da İrfan'ı orada sık sık kullanır. Ama dediğim gibi asil olarak İrfan'ı geride de göreceğimiz maçlar olacak. Bu Szymański transferi olursa, Sebastian Szymański transferi olursa aslında orada en çok göreceğimiz oyuncu olacak. Zajc'ın durumu var. Görüşmeler sürüyor. İsmail Kartal basın toplantısında açıkladı. Ya Fenerbahçe Zajc'ta biraz daha parayı yükseltirse o işi bitirebilir gibi gözüküyor. Ki bitecek gibi de gözüküyor. Biraz zaman istedi Zajc ama e, süreç
Ama İsmail Kartal'ın burada olduğunu duyduktan sonra o da pozitif yaklaştı.
olumluya dön. Evet, yani ki ben İsmail Kartal açıklandıktan sonraki programda demiştim hani bir hafta içinde Zajc'tan sözleşme yenileme haberini duyarsak şaşırmayız diye.
Evet.
Biraz süre aldı çünkü iyi teklifler varmış Zajc'a da ama ben onda bir şekilde kalacağını düşünüyorum. Dediğim gibi sorunun cevabı da en fazla e, burada Szymański ile İrfan Can ismini ön plana çıkarabiliriz. Unutmamak gerekiyor. Asıl mevki on numara olan bir oyuncu daha var Fenerbahçe'de. O da Lincoln Henrique. Muhakkak onu da o mevkide göreceğimiz oyuncular arasında yer alıyor.
Peki Ahmet, çok teşekkür ederim aktardıkların için. Ee, zor bir süreç bu anlamda senin için de zor da bir dönem. Çok kolay gelsin. Hoşça kal.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.